Hepinize yeni bir e, Playa del Carmen gününden selamlar arkadaşlar. Şu anda beşinci caddenin bir üst paraleli olan onuncu cadde üzerinde yürüyorum. Buranın en büyük özelliği burada loft denilen şu tarz oldukça lüks ve oldukça da pahalı evler var. Bunun en büyük sebebi beşinci caddeye çok yakın olması ve Amerikan turistlerin burayı tercih etmeleri. Tabii bu evlerde kalmanın maliyeti de günlük olarak çok çok yüksek. Yani yüz dolar, yüz elli dolar, hatta bazılarında üç yüz dolar. Muhit olarak çok güzel, eğlenceye çok yakın. Zaten Amerikan turistlerin parayla ilgili bir problemi yok. Hal öyle olunca buralara gelip kalıyorlar. Fakat diğer turistler biraz daha gerileri tercih ediyor, benim gibi yaşayanlar da. Şu anda o caddeyi bitirmek üzereyim. Size daha önceden içini gezdirdiğim Quinta Alegria alışveriş merkezinin oraya gideceğim. Caddenin de genel durumu böyle. Bu şekilde. Oradan da biraz daha yukarıya çıkacağım. Size daha önceden bahsetmiştim. Buranın en iyi takocuları. Playa del Carmen'e geldiğinizde çok çok güzel taco yiyebileceğiniz iki tane nokta var. Hatta onların bölgesini de size harita üzerinde göstereceğim. Geldiğinizde kolaylık olsun. Ama şöyle de anlatabilirim. beşinci caddeye geldiniz. beşinci caddede Quinta Alegria diye bir alışveriş merkezi var. Şöyle göstereyim. beşinci cadde aşağıdaki cadde, o tabelaların olduğu yer. Quinta Alegria burası. Bu caddeden yukarıya çıktığınızda, yani burası neresi oluyormuş? Avenida Constituyentes. Buradan yukarıya çıktığınızda yol üzerinde o şeyleri göreceksiniz, takocuları göreceksiniz. Burada bir tane de İstanbul Restoran diye bir Türk restoranı var yine aynı caddede. Ha, lezzetler ne kadar iyidir, ne kadar kötüdür bilmiyorum. Çok çok uğramadım. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim. Ama arzu ederseniz onu da denemeniz mümkün. Neden olmasın? Ben daha çok yerel lezzetleri sevdiğim için yerel şeylere gidiyorum. Ha, zaten Türk yemeklerini kendi evimizde yapabiliyoruz. Kendimiz de pişirebiliyoruz. O yüzden onları çok çok aramıyoruz işin açıkçası. Bu arada burada Uruguay'da olduğu gibi dolar değer kaybediyor. Bir tek doların değer kazandığı yer herhalde bizim ülkemiz. Ben geldiğimde on dokuz seksen civarında filandı. Şu anda on dokuza düştü. Hatta bir ara on sekiz seksen, seksene kadar da düştü. Sonra ufak bir toparlama oldu.
Fakat Uruguay'da da mesela dört pezoya yakın bir değer kaybetmesi söz konusu oldu. Bakın burası da böyle bir otel. Çok güzel ve lüks bir mekan burası da. Tabii fiyatlar dehşet. Karşıda işte restoranlar, masaj salonları, bayanlar için güzellik salonları. Onların hepsi var. Kendimden çok şehri de göstermek istiyorum. O yüzden kamerayı devamlı terse de çeviriyorum. Hani en azından benimle beraber siz de gezip dolaşmış olun istiyorum. Şimdi mesela buraya geldiniz, herhangi bir ilaca ihtiyacınız var. Herhangi bir medikal yardıma ihtiyacınız var. Şu da aklınızda bulunsun. Burada bütün eczanelerin, neredeyse bütün eczanelerin yanında doktorları var. Eczaneye girip şöyle bir sıkıntım var dediğiniz zaman hemen kendi doktoruna sizi yönlendiriyor. Orada doktora kendinizi muayene ettirmeniz herhangi bir bedel karşılığında değil. Yalnız tabii ilacı eczaneden almanız isteniyor. Bu da aklınızda bulunsun. Sizin için faydalı bir şey olabilir. Şimdi buralara yaklaştıkça alışveriş merkezleri ortaya çıkıyor başka başka. İşte bunların hepsi loft evler. Burası Palm, Palmares kondoymuş. Bu kondolar, loftlar filan oldukça pahalı. Şapka da gidiyordu. Şimdi şu karşıda Plaza Las Perlas var. Bu Plaza Las Perlas'ta çok büyük bir kumaş satan mağaza var. Onun haricinde güzel bir kafeteryası da var içinde. Daha da başka pek bir şey kalmadı. Burası çok fazla nedense tutulmayan bir yer. Sebebini ben de bilmiyorum. İşte burada da Türk restoranı İstanbul Kebap var. İçerisi şu şekilde. Bu restoranda bütün çalışanlar Meksikalı. Ustası vesairesi. Onlar da işi öğrendiler. Yani o şekilde bir Türk restoranı vaziyetinde şu anda. Eskiden bir Türk ustası vardı ama bildiğim kadarıyla o gitti. Kendisiyle daha önceden geldiğimde tanışmıştım. Şurada bir Mega Sorano diye bir alışveriş merkezi var. Bunun içinde büyük bir market var. İsterseniz burada iki çeşit feta peyniri satılıyor. Yani bizim beyaz peynire çok benzeyen Yunan beyaz peyniri. Onu da burada bulmanız mümkün.
Çünkü yurt dışına çıktığınızda, yani şahsen benim için en büyük eksiklik feta peyniri bulmak. Daha doğrusu beyaz peyniri bulmak. Ben çünkü peyniri de çok seven bir insanım. Hal öyle olunca gittiğim yerlerde özellikle bunu e, nokta nokta takip ediyorum. Şimdi noktalarımızdan birisi Don Sirloin. Buranın takoları harika. Bizim lezzetimize de sirloin döneri oldukça fazla benziyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde dönerlerle yapılıyor. Bu sağ taraftaki daha kahverengi olan e, dana eti, diğeri domuz eti. Dana etinin üstüne ve altına da ananas koyuyorlar. Ananasın suyuyla beraber pişiyor. Fakat yediğiniz zaman gerçekten çok lezzetli oluyor. Yine buradan biraz daha ileriye gidersek Fogon'a gideceğiz. Orayı da size göstereyim. Zaten birbirine çok yakın yerler. Fakat bu e, Fogon'un şehir içinde bir yeri var. Burası daha çok turistik olan alanı. Şehir içindeki diğer yeri oldukça lezzetli. Orası daha eski bir yer. Yine burada da aynı sistemde yemek yapılıyor. Şimdi girelim bir yiyelim. Evet arkadaşlar, içeride yerimi aldım. Kendime iki tane taco söyledim. Bunlar sirloin taco olarak söyledim. Yani dana etinden taco söyledim. Bunun haricinde de bir tane içecek olarak tamarindo söyledim. Tamarindo bizim Türkiye'de demir hindi denilen meyve veya işte bitki diyeyim. Onun özünden yapıyorlar. Ee, çok sağlıklı bir şey. Özellikle bağırsak sistemini de çok güzel çalıştıran bir şey tamarindo suyu. Bunun haricinde burada çok göreceğiniz bir içecek de horchata denilen bir içecek. Horchata'yı da şöyle tarif edebilirim. İşte pirinci alıyorlar. E, ilk önce suda bekletiyorlar. Daha sonra onu ezip e, tamamen un haline getiriyorlar içinde. Yani pürüzsüz bir yapı oluyor. Onun üzerine de biraz şeker, biraz tarçın, bunları ekliyorlar. Aslında bizim sütlacın tamamen sıvı hali oluyor. Fakat lezzet olarak güzel. Benim ağız tadıma göre biraz tatlı geliyor ama hani sütlaç isterseniz, e, serin serin de bu sütlacı alayım derseniz o da güzel bir içecek. Ben tamarindo'yu daha çok seviyorum. Burada çok alıştım ona. iki üç günde bir içiyorum. Keyifli oluyor. Siz de gelirseniz size de tavsiye ederim. Bakalım şimdi yemeğim de gelsin, tekrar olaya devam edelim. Evet arkadaşlar, içeceğim tamarindom geldi. Bu arada takolarım da geldi. Bu takoların tanesi yirmi dört peso, yani ne kadar yapıyor? Dolar bazında söylersek e, bir dolar yirmi sent gibi bir şey yapıyor.
Acı soslarımız var. Limonumuz var. Şimdi operasyona bir başlayalım. Önce limon. Tabii olmazsa olmaz acımız da var. Habanero sos. Fakat bu iki tane beni kesmez gibi gözüküyor. Sanki bir üçüncüyü de söylerim. Ama içleri güzel, dolu dolu oluyor gerçekten. Verdiğiniz paraya kesinlikle değiyor. Lezzet ise tartışılmaz muhteşem. Kesinlikle burası bu işi çok çok iyi biliyor. Yani Don Sirloin'de lezzetler de güzel. Ee, mekan da güzel ama burası bu işin hası arkadaşlar. Mutlaka buraya geldiğinizde burada bir taco yiyin diye size tavsiyede bulunabilirim işin açıkçası. Yalnız bunların salsalarının içinde ya da işte az önce gösterdiğim gibi takoların üstünde maydanoz gibi bir şey göreceksiniz. O maydanoz değil, kişniş. Kişniş olduğu için de o farklı sert bir lezzet veriyor ete ve üzerinde koyulan şeye. Ee, yavaş yavaş ona da ağzımın tadı alışacak herhalde ama ilk başta böyle maydanoz gibi bir lezzet beklerken onun verdiği farklılık insana değişik geliyor. Biraz fazla ıtırlı olduğu için alışana kadar süreç istiyor böyle şeyler. Gömelim. Ama bu iki tane bana yetmez, bir tane daha söyleyeceğim. Tabii burada işte üç tane taco, bir tane meyve suyu. Ortalama hepsi bana beş dolara falan gelecek. Gayet güzel bir rakam. Dışarıda yemek yemek için ve karnını doyurmak için. üç tane taco da beni bayağı akşam geç saatlere kadar tutar diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi iki tane beni kesmedi. Üçüncüyü de söyledim. Bakın şimdi buradan daha iyi gösterebilirim size. Bunun üstündeki de kişniş. İşte bu kişniş lezzeti oldukça farklılaştırıyor. Meksika'ya ilk geldiğimde böyle çok şey yapmamıştım, fark etmemiştim bunu. Ya diyordum bunların hani koyduklarında bir farklı lezzet var falan filan. Meğerse olay kişniştenmiş. Maydanoz gibi durduğu için ne olduğunu çok anlamıyorsunuz. Acıya devam.
Acıyı seviyorum. E, yalnız benim yiyemediğim tek acı şey böyle yeşil biberin acı hali. Hani böyle sos vesaire falan filan olduğu zaman tamam. O da herhalde babamla girdiğim bir iddiadan dolayı olacak. Daha o zamanlar çok ufaktım. İskenderun'daydık. Ben de şey istiyorum, bu Casio'nun hesap makineli saatleri yeni çıkmış. Onlardan istiyordum babamdan. İşte biz de yemek yiyoruz. Ee, orada bir tane biberi ucundan ısırdı babam, yiyemedi. Ki babam bana göre kat kat fazla acı yiyen bir insan. Ya dedi bu biberi ye, sana o saati alacağım. E durur muyum? Yedim tabii o biberi. Sonradan koşu yarışması kazanacak kadar çok koştum. Koştum ama o biberi yedim. Saatimi de aldım. Ama ondan sonra da böyle yeşil biberi, taze biberin acısını çok fazla yiyemiyorum. Sos olarak getir önüme. Hani çok çok acı da olsa onu yiyebiliyorum. Herhalde psikolojik olay. Fakat şu takonun içindeki doluluğa bakın arkadaşlar. Taco tamamen full et dolu. Yani üç tane yediğiniz zaman yarım kiloya yakın et yemiş oluyorsunuz. Yalnız merak ettim, dışarıya çıkışta şu döner ustasına soracağım bakalım günde kaç kilo döner satılıyormuş burada. Bayağı ciddi bir rakam olması lazım. Evet arkadaşlar, altı buçuk dolara da mis gibi karnımı doyurdum. Akşam geç saate kadar tutar bu beni. Şimdi ufak ufak dışarıya çıkalım bakalım. Size restoranın içini de göstereyim. Böyle bir mekan. Mutfak operasyonu da böyle. Hola Efe. ¿Cuántos kilos lo cortan por día?
cuarenta y cinco kilos, amigo. cuarenta y cinco kilos. Eh,
Esta también cuarenta y cinco.
cuarenta y cuarenta kilos.
Birini kırk beş kilo, birini kırk kilo yapıyorlarmış. Yani günde doksan beş kilo döner satıyorum diyor. Bayağı da güzel bir rakam. Tabii dönerin haricinde bir sürü farklı farklı ürünleri de var. Taco yapmanın haricinde. Onlarla beraber üst üste koyduğunuzda herhalde bu restoranın günlük et satışı iki yüz iki yüz elli kilo filandır diye tahmin ediyorum. Şimdi farklı bir noktaya gideceğim. Oranın adı Bodega Aurrera. Bodega Aurrera bir toptancı marketi. Hani burada yapmayı düşündüğümüz bir iş için de orada malzemelere bakacağım. Fiyat öğreneceğim. Bu arada sizlere de orayı göstermiş olacağım.
Evet arkadaşlar, Bodega Aurrera'nın da önüne geldim. Burası hem düşük bütçeyle alışveriş yapmak isteyenlerin hem de toptan ürün almak isteyenlerin yeri. Bunun az ilerisinde de Home Depot var. Home Depot'da tamamen işte evsel inşaat ürünleri vesaire satan bir yer. Oraya da gider, orayı da gezeriz sonra. Şimdi girelim Bodega Aurrera'ya. Şükrücüğüm, bu gözlükleri de senin için taktım kardeşim. Havalı oluyor dedin. Dolce Pazara, pazar malı bir dolar. Gayet güzel gözlükler. Bu markette de genel görüntü bu şekilde. altı yüzlük Coca-Cola on üç elliymiş. Her şeyden var, bol bol var. Fiyatlar da ucuz. Tefal'in şu sesi bin yüz doksan dokuz pezoymuş. Şöyle bir mangalda iki bin dokuz yüz doksan pezoya alabiliyormuşsunuz. Bence güzel bir mangal. Adam etçi olunca mangala bakıyor tabii, gayet normal. Burada başka bir olay, mesela bir ev tuttuğunuzda tuvaletlerin kapakları yok. O yüzden her yerde tuvalet kapağı satılıyor. Evden ayrılan söküp atıyor. Herkes kendisininkini alıyor. Daha temiz oluyor bence. Daha hijyenik bir olay. Ne ararsan bol bol var içeride. Yalnız herhalde burada en çok problem yaşayacağımız olay yastık olacak. Yastıkların içleri genelde çok boş. Çok yumuşacık yastıklar. Ben bir türlü alışamadım burada yastıklara. Dur bakalım, kendimize göre inşallah buluruz. Yok, hepsi bomboş. Hayır, yastıklarda öyle bir ayar ki böyle iki taneyi üst üste koysan çok geliyor. Bir tane çok az geliyor. Öyle yatmakta bayağı bir sıkıntı yaşıyorum yani burada. Normalde yirmi beş bin peso filan civarına satılan motosikletler yirmi iki bin peso. Motosiklette bile fark etmiş. Bu bisküvitleri seviyorum. Güzel, farklı bir lezzet. yedi buçuk pesoymuş bu.
Şöyle biralar yetmiş dokuz pezodan başlıyor. Benim gönüllüm Tecate'nin kırmızısı da yirmi pezo. Bunlar da on ikili paketler, altılı paketler. Şaraplar burada oldukça ehven fiyatlara satılıyor. Walmart'la karşılaştırdığınız zaman neredeyse yarı yarıya. Gibson's Gin yüz yirmi dokuz. Smirnoff'un vodkası iki yüz otuz dokuz. Tequila Azul iki yüz yetmiş dokuz. Tequila'nın bin bir çeşidi var tabi burada. Bacardi bir yetmiş beş litrelik üç yüz doksan beş. Bacardi'nin normal litreliği ise yüz doksan dokuz. Malibu isterseniz yüz yetmiş beş. Bira burada çok ucuz. İnsanlar da su yerine bira içmeyi tercih ediyor burada gerçekten. Çok fazla tüketilen bir şey. Şöyle bir buçuk litrelik Pepsi yirmi pezoymuş. Coca-Cola'larda bir buçuk litreliği yirmi beş pezo, bir litreliği yirmi pezo. bir dolar yani aşağı yukarı. iki litreliği de otuz beş pezoymuş. Fakat bunların yerel içecekleri de çok güzel. Geldiğinizde onları da denemenizi tavsiye ederim gerçekten. Yerel markaların lezzetleri oldukça hoş oluyor. Hem de yerel bir şeyler denemek farklı bir deneyim oluyor. O açıdan seviyorum. Ara sıra çok hoşuma gitmeyen bir şeyler çıkıyor ama yapacak bir şey yok. Denemiş oluyorum. Burada çeşitli yoğurtlu içecekler var. Sütlü içecekler var. Şöyle meyveli yoğurtlar yirmi dokuz pezoymuş. bir kiloluk un on altı doksan.
Burada da dondurulmuş ürünler var. Burada mesela çileğin, dondurulmuş çileğin kilosu elli dokuz pesoymuş. Hazır hamburgerler. Kaçlı paket bu? Beşli paket seksen iki. Paketi seksen iki peso. Pardon, onlu paketmiş bu. İkisi birbirine ekli. on tane hamburger seksen iki peso. Burada tavuklar ne kadarmış mesela? Bütün tavuk yetmiş beş doksan diyor. bir kilo yedi yüz yirmi beş gram. Böyle hazırlanmış, parçalanmış tavuklar da var. Mesela göğüs dört yüz kırk dört gramı elli bir peso. Derisi alınmamış kemiğiyle beraber göğüste kırk dokuz on iki. Bunun da gramajı altı yüz on dört grammış mesela. Şöyle kendime bir şeker kamışı şekeri alayım. Tortillas on beş peso, on, on ikilisi. Bu yumurtalar geliyor sanayi tipi. Kahve Nescafe'nin yüz bir peso. yüz seksen gramlıkmış bunlar. Tabii artık bu granül kafeden hiçbir şekilde zevk almaz oldum. Çok lezzetsiz geliyor bana. E, filtre kahve kullanıyorum ben daha çok. Daha doğrusu her zaman filtre kahve kullanıyorum. Hem çok daha sağlıklı hem de çok daha lezzetli. Burada da çeşitli işte baharatlar var. Burada sal ajo, yani ne o? Ee, sarımsak. Sarımsak tuzunu çok kullanıyorlar burada. Oldukça da güzel bir lezzet veriyor. Şu noodle'lar hiçbir şekilde lezzet ve keyif alamadığım şeyler. Zaten bana çok suni bir gıda gibi geliyor. Burada neymiş mesela? Makarna Bir kilo makarna otuz iki doksan. Yarım kiloluklar var mı? Normal paketler. Normal paketlerde on dokuz doksan. Bu makarnalarda mesela Walmart'ta yirmi iki yetmişti. Farklı bir marka daha var. Farklı bir market daha var. Orada çok daha ucuza ürünler gördüm ve buldum. Ee, orayı da vaktim kalırsa sizlere gezdireceğim. Ufak bir market ama çok fazla ürün çeşidi var. Yani herhangi bir iş yapmak istiyorsanız, toptan bir şey almak istiyorsanız orası muhteşem. Fakat çok ciddi bir sirkülasyon var. Devamlı ürünler geliyor, ürünler gidiyor. Ama geçen sene toptana daha fazla ürün vardı. Bu sene sanki biraz daha perakendeye dönmüş gibi. Ürünlerin paketleri ufalmış. Genelde kapalı paketler olarak satıyorlardı. Şimdi tekli tekli ürüne dönmüşler. Tabii bu işler biraz şey, arz talep işi. Müşteriler neyi talep ediyorlarsa ona göre yöneliyorlar. Bunlar da giyim kuşam kısmı. Şortlar, mayolar vesaireler. Terlikler sepet halinde. Ne kadar istersen o kadar al vaziyet. Evet arkadaşlar, Bodega Aurrera'nın içi de böyle. Evet, buradan da ufak tefek bir alışverişimi yaptım. Şimdi eve doğru yola çıkıyorum. Şeye baktım, haritaya baktım. Buradan benim eve bir buçuk kilometreymiş. E, yürüyerek gideri var. Sporumu da yapmaya devam. Gerçi benimle beraber yürüyen saygıdeğer göbeğim de var. O benden hiç ayrılmak istemiyor. Herhalde buraya geldiğimden beri iki yüz kilometrenin üzerinde yol yürüdüm. Ama benden beraber geliyor büyük bir inatla. E, bu kadar bana arkadaşlık yapan bir şeyi de yarı yolda bırakmak olmaz. İşte öyle birbirimizle dayanışma halinde gidiyoruz. Hadi bakalım, evin oralarda tekrar devam. Veya yol üzerinde ilginç bir şey bulursa. Ha bu arada arkadaşlar ya şu teşekkürler düğmemiz var, katıl düğmemiz var. Oraya bir el atın, gözünüzü seveyim. Buradan da böyle zannedersem Walmart'ın aralığına doğru çıkacağım yanlış hatırlamıyorsam. Hindistan cevizlerine bakın. Hepsi olmuş ağaçta duruyor. Bunlar iyi bir rüzgarda olmuşlarından aşağıya indirecek. Şimdi yeni bir kasırga daha geliyor bu tarafa. Bu sefer zannedersem tam bizim üstümüzden geçecek. Aslında Meksika körfezinin içinde ve tam bulunduğumuz yerin arka tarafında okyanus üzerinde toplam üç tane kasırga hareketi var şu anda. Yani bizim bulunduğumuz bölge tamamen sarılmış vaziyette. Bakalım neler yaşayacağız onlarla da. Videoyu bitirmeden size şunu da göstereyim. Bakın burası bir farmasiye, yani eczane.
Size daha önceden bahsettiğim gibi bu farmasyanın hemen yan tarafında da doktor bölümü var. Arzu ederseniz bu doktorlara gelip probleminizi söyleyebiliyorsunuz. Size ona göre ilaç yazıyor. Ve burada doktor olayı bedava. Yolumun üstünde yerini tutturabilir miyim bilmiyordum ama yerini tutturdum. Şimdi size bir market göstereceğim. Bunlar aslında genelde marketin haricinde şekerlemeci. Fakat içleri gördüğünüz gibi tamamen bir market. Ve buradaki ürünler gerçekten çok çok ucuz. Hani herhangi bir Walmart'tan alacağınızın yarısına buradan bir şeyler almanız mümkün. Evet arkadaşlar, şu anda dokuz bin adımı da geçmişim bugün için. Videoyu da seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize Meksika'dan sevgiler, saygılar. Lütfen videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve zilimize dokunarak bizleri takip etmeyi unutmayın.